Erkek arkadaşı çocuk sahibi olmaya hazır olmadığını söyleyince Rachel McGuinness isimli bir kadın bu sorunu kendi kendine çözmeye karar verdi. Şu an 4 çocuk sahibi olan kadının hikayesinin detaylarına buyurun. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere 35 yaşındaki Rachel McGuinness'in ilginç hikayesini anlatacağız. Hikayenin kırılma noktası her zaman çocuk sahibi olmak istediğini söyleyen Rachel'ın 36 yaşındaki sevgilisi Kate Hames henüz buna hazır olmadığını söylediğinde başlıyor. Partneri çocuk yapmak istemeyince Rachel bir sperm donörünün yardımıyla tüp bebek tedavisi almaya karar verdi. Kate her zaman çocuk istediğimi biliyordu ama kendini hazır hissetmediğini ve kendisini bir baba olarak göremediğini söyledi. Ben de bu sorunu kendi kendime çözmeye karar verdim. Gidip kendim yapmak istediğimi söylediğimde tamamen destekleyiciydi. Kararımın arkasında olduğunu söyledi. Beni desteklemeseydi yine de yapardım. Bay Doğru'yu beklemekten bıktığım bir noktaya gelmiştim. Bekarken de donör spermi ve yumurtalarımı kullanarak tek başıma yapabileceğim tüm bebek tedavilerini araştırıyordum. Sevgili olmadan önce uzun süre arkadaştık. Kate her zaman çocuk istediğimi biliyordu. Bana kendini hazır hissetmediğini söyledikten sonra benim kendi kendime de anne olabileceğimi söyledi. Açıkçası şaşırdım. Gerçekten istediğim şeyin bu olduğunu bildiği için beni oyalamak istemedi. Aralık 2021'de Yunanistan'da bir klinik buldum ve oraya gittim. İkiz bebek sahibi olmak benim hayalimdi. Uzun boylu, kahverengi gözlü ve koyu kahverengi saçlı, bana ve aileme benzer bir renge sahip isimsiz bir sperm bağışçısı seçtikten sonra iki embriyo transfer edilmesini istedim. Kate benim yanımda olmasa da sürekli iletişim halindeydik. Her şeyin nasıl gittiğini sormak için sürekli mesaj attı. 10 gün sonra hamileydim. Kate'i görüntülü aradım çünkü ona söylemek için sabırsızlanıyordum ve gerçekten çok sevindi. Covid kısıtlamaları nedeniyle tüm taramalarıma tek başıma gittim. Ama Kate'e ikiz olduklarını söylediğimde ağzı açık kaldı. Gerçekten heyecanlı ve mutluydu. Ama tabii ilişkimiz konusunda endişeliydim. Çünkü iki bebekle her şeyin ne kadar değişebileceğini biliyordum. Ailem birlikte ne kadar mutlu olduğumuzu ve ne kadar iyi anlaştığımızı görebildikleri için Kate'in beni terk etmeyeceğini söyledi. Kate doğumda onun orada olmasını istersem geleceğini söyledi ama sonuçta bu benim seçimimdi. Kız kardeşimi yanımda istemiştim. Annemle yaşıyorum ve Kate o ilk gece benimle kalmaya geldi. İkizleri kucağına aldı ve gece boyu uyanıktı. İkizlerin doğum belgelerinde babalarının adı yazmıyor ve bunu değiştirmek için acelem de yok. Çocukların babası olması için Kate'in üzerinde hiçbir baskı yok. Onları evlat edinmesinden bahsetmedik. İlişkimiz üzerinde baskı kurmak istemiyorum. Ve bebekler ona baba demeyecek. Çünkü tüp bebek yaptırırken niyetim bu değildi. Kate ise şöyle diyor. Babamı çok genç yaşta kaybettikten sonra kendimi baba olmaya ne zaman hazır hissedeceğimden veya nasıl bir baba olacağımdan emin değildim. Ardından Rachel hastaneden iki sağlıklı kız çocuğuyla eve geldiğinde eve mutluluk ve neşe doldu. Hayatlarının bir parçası olduğum için çok mutluyum.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.